Fırın tipleri vardır ikinci binin. Neolitik'te de vardır o açık alan şeyi. Bir kapalı alan pişirme yeri var, bir açık alan pişirme yeri var. Şöyle görebilirsiniz. Ha, taş şeyleri. Şöyle indireyim ya. Bu taş koymuş altına. Mezarı bunun üstüne yatırmış. Normalde şöyle ocak. Büyük olanı nerede? Hemen şey diyeyim. Ha, şu kerpiçler mesela bozulmuş.
O, o, ha olabilir.
Şurada kül kısmı var. Mesela küllük diyoruz ya. Bu
Bak mezarlığından ele geçmiş iki tane
mezarlarda benim hocamın kazısı o.
Çift sarmal var mesela.
Neydi orası? Unuttum ben.
Önemli yani bu. Bir tanesi mi iki tanesi mi çift. Kurtarır mı? Ben yine ben olmayacağım fotoğraflar.
Değil mi?
<laughs>
Biliyor musun? Evet.
Kadir Hocam size zahmet ya.
Yok, ben bunu eledim. Buraya eledim, kullanmak için.
Bu sene Mayıs başında çalışmalara başladık. Muhtemelen Aralık sonuna kadar da arazide bu çalışmaları sürdüreceğiz. E, bu sene e, çalışmalara üç e, ayrı açmada e, aynı anda devam etme imkanı bulduk o projeden dolayı. Ekip sayımız bir ara yirmi kişi aştı, yirmi iki yirmi üç kişiye kadar ulaştı. Aynı anda kazı evinde e, o kadar insan, öğrenci ya da işte akademisyen konakladık ve burada alanda çalıştık. E, dolayısıyla daha çok iş üretme imkanı ortaya çıktı. Yani bu alanda daha çok yeri görme, daha çok alanı inceleme fırsatı doğdu. Önceki yıllarda dar bir alanda çalışıyor idik.
E, hemen kuzeyde, Kuzey Tepe'nin eteklerinde böyle Kaçakaz Tahribat çevresinde. Şimdi bu alanı genişlettik. Buradaki çalışmalarımız bize şunu gösterdi. Burada bir şey var, bir üretim faaliyeti var. Ama bu üretim faaliyeti özel bir alana hizmet etmek için. Düşüncemiz şu, biraz daha güneydeki Akropol dediğimiz kamu alanları dediğimiz yöneticilerin yaşadığı alanlara, saraya buradan bir şeyler üretiliyor. Yani çanak çömlek üretiliyor, depolama kapları üretiliyor, metal malzemeler, süs eşyaları üretiliyor ya da işte gıda, gıda ile ilgili ürünler burada üretiliyor ya da tekstille ilgili ihtiyaçlar burada üretiliyor ve nereye yollanıyor? İç, e, içerideki Akropol dediğimiz bölgeye. Ve bu çalışmalar sırasında ilk defa bu sene bu alanın tam doğusunda çok güzel böyle mekanlarla karşılaştık. Yaklaşık bir buçuk iki metre yüksekliğinde e, çoğunlukla kerpiç tuğlalarla örülmüş, e, üstleri de kimi yerlerde sıvanmış. Çok güzel şöyle ince bir sıvayla da sıvanmış mekanlarla karşılaştık. Ve bu alanlarda ocaklar, fırınlar e, ya da işte perdah, perdahlama alanları, çömlekçilikle ilgili e, şeyler, alanlar, işlikler bulduk. En güzel yanı bizim için e, bu mekanların bir buçuk metreye kadar, işte biraz daha fazla yüksekliğe kadar korunmuş olması. Bu bize şöyle bir avantaj sağlayacak. Bunları ileride ayağa kaldırabileceğiz. Yani restorasyonunu yaparak bu alanların sergiye açabileceğiz. Bizim amaçlarımızdan bir tanesi de buydu zaten. Bu fırınlarla beraber perdahlama alanlarının ortaya çıkması bize burada büyük bir üretimin olduğunu gösteriyor. Yani milattan önce iki binlerde Bolvadin'in günümüzdeki konumundan daha aktif konumda bir şey var burada. Bir merkez var. Dolayısıyla başka şeyler de var. Mesela bronz eserler var. Bronz iğneler var. İşte bronz küpeler var. Bronz ya da bakır. Bronz, bakır ya da kurşun. Kurşundan yapılmış o tür şeyler var. Taştan yapılmış bıçaklar var mesela. Dericilikte kullanılan, sonra bu e, sazları ve kamışları kesmede kullanılan bıçaklar bunlar. Yani yüzlerce elimize geçti bunlardan. Biz hep şöyle diyorduk Üçhöyük'le ilgili. Üçhöyük diyorduk e, bölgenin en büyük toplam merkezi, kargo merkezi. En büyüğü. Mesela bir kargo şey olur ya, firması olur ya, onun ana şey olur böyle. Kuru şey olur, merkezi olur. O dönemde burası. Yani hem üretim merkezi hem toplam merkezi. Bunlar onu kanıtlar. Bunlar üretimle ilgili kanıtlar.
Kazı alanında e, ki genişlenmesiyle birlikte e, üç tane fırın, iki tane ocak, e, iğne, seramik parçalar ve diğer buluntular gelmeye başladı. Bu e, adım adım Puruşhanda'nın ana merkezinin bura olduğu, üretim merkezi olduğuna doğru veriler Devam etmektedir. İnşallah ileriki dönemki kazılarda da yazılı bir e, metine ve bulgulara ulaşıldığı zaman da mesela parçalar, özellikle bir tablet bekliyoruz. Böyle bir ulaşıldığı zaman kesinlikle artık buranın e, önemli bir merkez olduğu e, kanaati hasıl olacak. Bilim dünyasında hep birlikte birlikte duyuracağız inşallah.